Merhaba küçük dostlarım. Bugün Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları'ndan İşte Ben adlı hikayemizi okuyacağız. Kahverengi tüylerim çizgili değil belki ve değil kürküm benekli. Ama çimlerde koşarken gözler zor görür beni. Daldan dala atlayıp baş aşağı sallanamam belki. Ama bir gün bile asık suratla göremezsiniz beni. Evet belki parlak bir boynuzum yok ya da kanat gibi sallanan kulaklarım. Ama koca ayaklar koşu koşa üstüme geldiğinde kolayca saklanırım. Kocaman ve güçlü olmayabilirim ve upuzunda da değilim. İşin aslı dostlar tüm hayvanlar içinde en miniyi benim. Ne sürünürüm ne tıslarım. Hart diye ısırıp koparamam yemeğimi. Ama keskin mi keskin ön dişlerim azar azar ısırıp kemiririm dilediğimi. Tanırsınız beni o sevimli usul yaklamamdan. Olmasa da pembe tüylerim ya da parlak rengarenk bir gagam. Dalamam okyanusa şap diye. Kayamam buzun üstünde vın diye. Ama çoğu canlı pek sevimli bulur beni yine de. Bayılıyorum ıslak burnumun üstündeki uzun bıyıklarımı oynatmaya. O halde neden dert edeyim kanatlarım ya da parlayan bir popom yoksa? Gözlerim görmez karanlıkta. Uçamam sessizce havada. Ama geceleri kıvrılıp yatınca benden rahatı yok şu dünyada. Ne karada, ne gökte, ne de denizde var benim gibi bir hayvan. Ama öyle mutluyum ki kendim olmaktan.